Herkese merhabalar. Şimdi gün geçmiyor ki birisi bir şey söylesin. İlahiyatçı Cemil Kılıç, ben panteizme inanıyorum ve Kur'an Resul'ün kelamıdır gibi bir söz etmiş ve bu beyefendi bir okulumuzda öğretmenlik yapıyor. Şimdi panteizm nedir? Panteizme göre kainat ve doğa Tanrı'dan ayrı düşünülemez. Yaratıcı evrenin ötesinde değil, içindedir. Tüm tanrıcılık adı verilen bu görüş, şamanizm ve monizm ile benzer özellikler taşır. Tüm tanrıcılık nedir? Kimdir? Bunun için siz de araştırabilirsiniz. Ben size kısaca söyledim. Panteizme göre işte kainat işte ve doğa Tanrı'dan ayrı düşünülemez. Yani şimdi orada bir yanıltmacı oluyor işte. Tabii ki düşünülemez. Çünkü tabiatı ve doğayı kim yaratmış? Cenab-ı Allah yaratmış. Doğru mu? Ve tabii tasavvuf okuyanlar bundan çok fazla etkileniyor, araştırıyor ama tabii özünden çıktığı zaman da Allah korusun böyle tehlikeli noktalara geliyor. Panteizmi deizmden farklı olarak Tanrı aşkının değil, içkin bir varlık olarak görür. Deizmde Tanrı evreni yaratıp tüm canlıları izlerken panteizmde doğrudan doğanın ve canlıların içindedir. Tabii şimdi biz bakın nereden çıkıyorlar yola. Her şey Allah'ın bir eseri, mucizesi. En büyük mucizesi de insan. Ama bizim bu son dönemlerde bazı ilahiyatçılar, hatta ismini unuttum, bir ilahiyatçı işte deist olmuştu. Fazla okumaktan mı oluyor yoksa doğru okumaktan mı oluyor anlamıyorum. O kadar tehlikeli şeylerle insanların kafalarını karıştırıyorlar ki. Şimdi Müslüman ve İslam dini olarak baktığınızda bizim değil mi Cenab-ı Allah zaten her şeyin sahibi, evreni, dünyayı, her şeyi, uzayı Cenab-ı Allah yarattı. Ve Allah'ın varlığı tek ve hani İslam'da nedir? Sadece Cenab-ı Allah'tan istersin. Fakat son dönemde bizim ilahiyat fakültelerimizde mi bir sorun var? Yoksa bu ilahiyatçılarda nasıl bir sorun var anlamadım. Bu tip şeylerle toplumu dinden çıkartacaklar. Ben klasik bir Müslümanım ve en basitiyle bir Müslüman kelime-i şehadet getirip İslam'ın ve imanın şartlarını uyguladığı zaman Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın dili olduğu ve Cenab-ı Allah'ın ayet-i kerimeleri olduğu ve Peygamber Efendimiz'e zaten Cenab-ı Allah'ın bu emirleri, Cenab-ı Allah'ın bize göndermiş olduğu Kur'an'ı Peygamber Efendimiz de insanlara tebliğ etti. Şimdi kalkıp bunu yani Allah'tan ayırıp Peygamber Efendimizin söylemleri olarak siz bunları insanlara söylerseniz o zaman Allah'ın varlığı ve bütünlüğü hakkında soru işaretleri, haşa estağfurullah, ortaya koyarsınız. Çünkü İslam dininde sadece ve sadece Cenab-ı Allah affedicidir, Cenab-ı Allah bağışlayıcıdır, Cenab-ı Allah'tan istersiniz, araya kimseyi sokamazsınız. Yani orada yani Peygamber Efendimizin görevi Cenab-ı Allah'ın emirlerini ve onu tebliğ etmek. Peygamber Efendimiz ve onun tebliğleriyle kendi hayatını sürdüğü için işte sünnetler, hadisler bizim için önemli. Ama bu tip söylemlerde bakıyorsunuz zaten inanç zafiyetine uğratılmış bir İslam ve Müslüman topluluğunda insanların kafasını karıştıracak, Allah'tan ve ibadetten uzaklaştıracak bu tip söylemleri çok tehlikeli buluyorum. Ve bunlar bizim kendi içimizden vallahi billahi Müslümanlara dini anlatmaktan, Müslümanları <laughs> yorumlamaktan, Müslümanlara karşı İslam'ı korumaktan canımız çıktı. Hani o söz var ya, kaçarım Müslümanlardan, sığınırım İslam'a. Şimdi bir ilahiyatçı bir okulda talebelere ders veriyorsun ve kalkıp böyle bir açıklama yapıyorsun. Ben o talebelerin zaten şu anda bu sosyal medyayla adını Z kuşağı taktıkları, aileler tarafından çok ilgi görmeyen, inanç sisteminin eskisi gibi yerleşik, doğru ve düzgün öğretilmeyen bir ortamda öğrencilerin şunları dinlediğinde ben inanacaklarını, yani en azından üçte biri inanır. Üzülüyorum. Yani kendisi neye inanıyorsa inanabilir, inanç şeklini de değiştirebilir. O zaman devlet devreye girmeli ve resmi bir şekilde bunu tebliğ etmesi, yani bunu çocuklara, öğrencilere söylemesine bir engel konulmalı. Kimse kusura bakmasın. Tamam, ülke özgür, ateistler de ben ateistim diyor ama devletin kurumunda çalışarak gencecik zihinlere din konusunda böyle daha okuyup araştırmayacakları şeyleri söylenmesini doğru bulmuyorum. Ayrıca ne değişti? Yüzyıllardır bu kadar alim hoca var. Kendisi de neredeyse 50 yaşında, belki daha fazla. Bu zamana kadar bunu çözememiş, şimdi mi çözmüş veya ne zaman çözmüş çok merak ediyorum. Yani bugün yıllarca klasik olarak herkesin bildiği şekliyle dini anlatan bazı tiplerin kalkıp deist, ateist veya bu tip bir takım şeylerle ortaya çıkmalarına da hayret ediyorum. Yani madem bu kadar akıllıydınız, meslek hayatına başlayıp veya din eğitimine başlayıp 30 sene sonra mı bunu çözdünüz? Yani 30 sene veya 20 sene sonra mı çözdünüz? Ya da siz artık içinizdeki o fıtrat ve nefsin çatışmasında ne varsa mensup olduğunuz dini beğenmeyip kendinize göre bir şekil olacak tarafa gitmek mi istiyorsunuz da gidin. Bunda da bir sorun yok. Beni ilgilendirmez. Ama doğru düzgün insanlara din öğretilecek bir zemini devlet hazırlayabilmeli. Ben ilahiyat fakültelerini son dönemlerde çok da sağlıklı bulmuyorum. Biz mahalle ve genel aile kültüründen dini öğrendik ve günahlarımız olsa da ama hiçbir zaman dinimize laf söyletmedik veyahut da böyle keskin ve tehlikeli yorumlar yapmadık. Bir ateist arkadaşım vardı. Bana hep eleştiriyordu. İşte aradı bir gün Ramazan'da, işte oruçlusun kızım, oruç tutma, namaz kılma falan. Dedim ki bak bir daha bu konuyu konuşma. Haşa estağfurullah. Diyelim ki yok, haşa estağfurullah. Benim bir zararım yok yine dedim. Yani namazımı egzersiz sayarım, orucumu detoks sayarım. Detoks için gidiyorlar, oruç şeyi yapıyorlar, diyetleri yapıyorlar, onu sayarım. Yardım, düzgün olmak, bu da zaten insanlık vazifesi. Ama öldüğümüzde senin açınla konuşuyorum dedim. Ya varsa sen görürsün o zaman dedim. Bence insanlar çok cesaretli. Yani ben şüpheye düştüğüm bazı konularda bile mesela hiç yorum yapmıyorum. Çünkü ya öyle ya öyle. Yani böyle bir konuda insan iman ya, dünya hayatı, ne zaman öleceğini bilmiyorsun. Yani benim ablam 46 yaşında öldü. Geçen Sevdiğim bir abim 70 yaşında, babam 78 ama bir tane kuzenim 32, 15 yaşında ölen var. Yani dünya hayatının bu kadar bilinmezlik olduğu bir dönemde insanların hani ilahi bir hayat hakkında bu kadar tehlikeli ve keskin yorumların içine girmesine ben hayret ediyorum. Yani neyi beğenmiyorsunuz? Yarın ölsen o beğenmediğin dünyadaki o şekliyle gideceksin. Hani bari yorum yapma, o yorumu bu kadar keskin yapma ki imanın salim kalsın, sağ salim kalsın. Gerçekten Müslümanlara karşı dini korumaktan yorulmaya başladık. Öbürleri zaten hep öyleydi. Öbürlerin standartları belli. Bu arada ben Aydın Üniversitesi galiba bu hani kurbanla alakalı Bahramoğlu orada öğretim üyesi miymiş demiş. Yanlış olmasın, neyse hadi söylemeyeyim hani şey. Yani dini değerlerle hangi din olursa olsun niye uğraşıyorlar? Bakıyorsun biz yıllardır uğraşanlar, inanmayanlar ya da farklı tiplerdi. Şimdi Müslümanım diye geçinen ve 30 yıl önce bizi beğenmeyen, anlatabiliyor muyum? Kalkıp bu klasik din anlayışını anlatan, öyle yürüyen, öyle büyüyen tipler kalkıyorlar şimdi bir de hoca sıfatıyla kendileri saçma sapan yorumlar getiriyor. İşte tüm tanrıcılık, yani panteizm diye bir şey ortaya olabilir ama bunu diyorum ya, yani çocuklara ders veren bir insanın bu şekilde olması ayrıca bir tehlike. Mesela bu görüşte olan insan olarak ölen yeniden dünyaya geldiğinde kuş, ağaç ya da başka bir hayvan, bitki olarak doğar. Olay burada kopuyor işte. Yani hani reenkarnasyon var ya, ölüyorsun, geçmişte bir hayatın vardı, gelecekte de dünyaya gelebilirsin. Burada da tüm tanrıcılıkta seni insan olarak değil ama işte ben öleceğim, sonra işte ağaç olarak dünyaya geleceğim, kuş olarak dünyaya geleceğim. Zaten burada Müslümanlığın temel şartları bitiyor gidiyor. Yani orada sen işte Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimizin kelamı dediğinde de zaten bir Müslümana göre olay bitiyor. Yani olmuyorsun. Yani bunlar hep imanı tehlikeye atan şeyler. Aman lütfen ne olur dikkat edin. Böyle saçma sapan şeylerden kendinizi ve çocuklarınızı uzak tutun. Yani kalktığınızda, baktığınızda Tek bir ruh var. Benim ruhum, ben öldüğümde benimle birlikte hesap gününde o ruh var. O ruhu alıp sonra ağaç, böcek, işte kuş ya da bir başka insan olarak düşünmek İslam dininde böyle bir şey yoktur. Ama maalesef doğru düzgün hocalar bunları çıkıp televizyonlarda maalesef konuşamıyor, söyleyemiyor. Daha önce söylemiştim, Ramazan'da hikaye tarzında iftar programları, sahur programları yapmayın. Bak insanlara, bunu ayrı bir video olarak çekeceğim. Evet. Şimdi dediğim gibi konu bu. Yani konu şu anda biz geçtik diğerlerini. Düne kadar anlattıklarını kendileri farklı anlatan veya bu görüşleri dediğim gibi sunan insanlarla uğraşıyoruz. Yani en acısı dedim ya, Müslümanlara karşı, bu tip Müslümanlara karşı İslam'ı savunma durumuna düştük. Buna müsaade etmeyin.